Erdal Bey'in Benelli T R K beş yüz iki X motorunun farlarını yeni nesil mercekli H yedi far ampulü uygulaması yaptık. Selektör yapalım. Selektörde farlarımız ufuk çizgisi mevcut. Işığı dağıtmaz. Ayrıca ikili modsuz sis farı uygulamamız var. Sislerimizi açalım. Sislerimiz bu şekilde sarı. Uzun far ve selektörde beyaza geçmekte. Sislerimizde motorumuzun kendi orijinal tuşunu kullandık. Ayrıca uçak kanadı F bir stop çakar ve plaka üstü elli altı ledli stopumuz mevcut. Basalım freni. Bırakalım. Basalım. Bırakalım. Evet, Erdal Bey iyi günlerde keyifle kullansın.